Adamın biri niyet etti, zenginin biri, ben dedi bu gece, gece hem de gece vakti kimse görmeden gizliden gizliye, sadaka gizli mi verilir, açık mı verilir bunları anlatacağız. Ayet ve hadislerden inşallah. Kimse görmeden bir garibana, bir insana ben bir sadaka vereyim dedi. Çıktı. Geceleyin karşısına çıkan bir adamı gördü. Baktı herhalde ihtiyacı var diye ona bir sadaka verdi. Ciddi bir sadaka verdi. Adam da gündüz anlattı bunu. Ya ben zenginim. Akşam bana birisi sadaka tutuşturdu. Bir şey de diyemedim. Ve insanlar bu sefer o adamı kınadılar. Dediler ki ya bu adam sadaka vere vere bir zengine vermiş. O da Allah'ıma hamdolsun. İnşallah Rabbim kabul etmiştir, yerine gitmiştir. Hiç olmazsa zengin belki bundan ibret alır dedi. Ama dedi madem tam yerini bulmamış, bu gece bir sadaka vereyim de yerini bulsun. İkinci gün sadaka vereceğim diye bir kadın çıktı karşısına. O kadına sadaka verdi. Gündüz olunca insanlar dediler ki bu gece kötü yolda zina eden zinakar bir kadına adam tutmuş, bu adam sadaka vermiş. Bula bula bunu mu buldu sadaka verecek? O da dedi ki Allah'a hamdolsun, ben böyle bir kötü yolda olan bir kadına da sadaka vermişim. Belki iffet sahibi olur sadakam yerini bulduysa. Üçüncü gün bu adam hırsızlık yapmış, içki, kumar, her türlü pislik olan bir adama sadaka vermiş. Dediler ki ya bu adam bula bula içkici, kumarbaz, hırsız bir adama sadaka vermiş. Bu adam yine hamd etti ve ertesi gün rüyasında ey kişi, sen öyle yerlere sadaka verdin ki Allah senin sadakandan ne hayırlar yarattı. Zengine sadaka verdin, zengin kendinden utandı. Benim de malım var ama kimseye böyle sadaka, zekat dağıttığım yok. Bundan sonra söz verdi, sadaka vermeye, zekat vermeye başladı. Sen zinakar bir kadına sadaka verdin. O utandı, haya etti iffetinden. Bana insanlar bu halime rağmen iyilik ediyorlar. Ben ise Allah'a isyan ediyorum. Tövbe etti, iffetli yaşamaya söz verdi.
Sen bir hırsıza, içkici, kumarbaza sadaka verdin. Adam dedi ki Allah'ın ne güzel insanları var. Helalinden kazandığı parayı bile getirip bize cebimize koyuyorlar. Ben ise gidiyorum başkasının cebinden aşırıyorum, içkiye kumara veriyorum. Rabbim beni affetsin diye tövbe etti ve sen öyle yerlere sadaka verdin ki sadakan senin kabul oldu buyurdu. Şimdi biz evet tercih edebiliriz. Bazen içki içene sadakayı vermek, içki içmeyene sadaka vermekten daha eftal hale gelebilir. Daha eftal hale gelebilir. Şimdi gün gören müftülüğü yapmış bir hocamız yıllar önce anlattı. Diyor ki Ramazan ayı, mübarek Ramazan gelmiş. Teravih namazını kıldık işte iftardan sonra. Fakat yine de şöyle bir Beyoğlu'na doğru İstiklal Caddesi'ne yürüyelim de yediklerimizi de hazmedelim diye arkadaşlarla memleketten gelen hafız, hoca, müftülerle beraber yürüyoruz. Karşıdan da mübarek Ramazan'da içmiş ayyaş biri sallana sallana geliyor. Böyle sallanarak geliyor. Ona el açıyor, buna el açıyor. Yanımıza geldi, leş gibi kokuyor adam diyor yani içmiş. Kaç yıldır içiyorsa leş gibi kokuyor elbiseleri falan. Bir de diyor elini açtı, para ver dedi diyor. Canım sıkıldı diyor lan Ramazan. Mübarek Ramazan'da içmişsin, leş gibi kokuyorsun. Ulan gelmişsin bir de müftüden para istiyorsun dedim diyor ya. Git bak karşıda kilise var. Git oradan papaz versin sana. Adam kafayı kaldırıp 5 kuruş için dinimi satamam dedi. Sonra cebimden ne varsa verdim, helal olsun lan sana dedim diyor. Bizim sarhoşumuz bile dinini satmıyor. Senin o verdiğin para bu adama tuttu o, sağlamlaştırdı. Şimdi bu sadaka yerine gitmedi mi? Gitti. Tam da yerine gitti. Tam zamanında verdin sen onu. Bir tekmede sen vurmadın ona. Tuttun elinden onu. İşte bu kıymetlidir bazen böyle. Müslüman olması yeterlidir. Hatta zekatta Müslüman olması şarttır. Ama yardım ederken, sadaka verirken adam başka bir dinden, ona da sadaka verebilirsin. Sadakayı verebilirsin sevgili kardeşim. Sadaka insanın gönlünü İslam'a ısındırır. İslam'a ısındırır. Bu girişten sonra Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ile ilgili sadaka konusuna şöyle girmek istiyorum. Hazreti Ömer radıyallahu anh diyor ki, adamın birine bir at hediye ettim. At hediye ettim. Atı yoktu. Ben de bir at verdim. Fakir, gariban binsin diye at hediye ettim. Fakat baktım ki ata bakmamış. At zayıflamış, hastalanmış.
Geri almak istedim. Geri almadan önce de Peygamber Efendimiz'e dedim, bir sorayım. Ya Resulallah, ben bir adama at hediye ettim. Ata bakmamış. Fakirdi adam ama gereğini yapmamış. Onu geri alacağım ben. Allah Resulü buyurdu, sakın ha, sakın hediyenden geri dönme. Hediye verip de geri alan kimse, affedersiniz, kusup, istifra edip onu yutan, yalayan insan gibidir. Allah Allah. Vazgeçirdi. Hazreti Ömer'i hediyesini geri almaktan, atı geri almaktan vazgeçirdi. Ne kadar önemli değil mi? Şimdi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam veren el alan elden üstündür buyurdu. El yedül ulya hayrun minel yedi süfla. Üstteki el alttaki elden hayırlıdır. Üstteki el ne demek? Üstteki el, veren el üsttedir. Alan el alttadır. Alırken elini böyle açar. Verirken elini böyle aşağı doğru. Mevleviler de böyle alıyorlar sema yaparken böyle veriyorlar. Onlar böyle sema yaparlar. Bu şekilde bu Allah'tan alıp, haktan alıp halka dağıtmayı sembolize eder. Haktan alıyor, el yukarıya açık, halka veriyor. El üstte, alttaki aşağıya olan açar, üstteki aşağıya bakar. İşte bu şekilde infak etmek, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki veren el alan elden üstündür. Bir insan yarım hurma da olsa sadaka vererek cehennemden kendini korusun buyurdu. Yarım hurma bizi cehennemden korur mu? Ayeti kerime diyor ki sadakalarınızın, hayırlarınızın misali bu buğdaya benzer. Buğday sapına benzer. Buğdayın sapından filiz çıkar, başak çıkar. Bir buğdayın başaklarında 7 başak çıkar bir saptan. Her bir başakta 100 tane olur. Bir saptan 700 tane buğday tanesi çıkar. Sadaka böyledir diyor ayet-i kerime. Bir sadaka verdin, Allah onu buğday gibi büyüttü. 7 tane başak verdi. 7 başak her sümbüleden 100 tane miyetu habbe, 100 habbesi var, 700 oldu. Senin için o bir tane hurma. Ama o Allah onu 700 yaptı. İşte adamın biri de Birine çürük hurma vermiş. Çürük hurma vermiş. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çürük hurma verdiğini görünce geldi, dedi ki sana da cehennemde çürük hurma verilecek. Yemediğinizi, giymediğinizi, kullanmadığınızı, yani kendinize sindiremediğinizi, çerçöp olmuş, çürümüş olanları fakire fukaraya vermeyin buyurdu. Vermeyin. Çünkü Estağfirullah Kur'an-ı Kerim buyuruyor ki len tenalul birra hatta tunfiku mimma tuhibbun. Sevdiklerinizden infak etmedikçe gerçek iyiliğe, sadakaya erişemezsiniz. Benim hoşuma hangisi gidiyor? Bu elbisem gidiyor. Bu elbiseyi verirsem kıymetli, kullandığım elbiseleri vereceğim. Ama hoşuma gidenleri vereceğim. Çürük, çöpe atacağım. Beş para etmez, giyilmez, yırtılmış, kumaşı bitmiş, ölmüş, onu veriyorum. Çöpe atmaktansa onu veriyorum. Değil. Hayır yaptığınız şey iyisinden olacak. İnsanlara böyle vakıflar, dernekler var. Elbise, giysi topluyor. Yarıdan fazlası çöpe tekrar atılıyor. Çürümüş, oraya depoluyor boş yere. Bir işe yaramıyor ki. Neye yarıyor? Yırtık ayakkabıyı götürüyorsun, veriyorsun. Hiç olmazsa tamir ettir de ver kardeşim. İyisinden vermedikçe infak etmiş olamazsınız diyor. Peki sadaka hocam gizli vermek gerekir mi? Açıktan sadakayı versem olur. Kur'an-ı Kerim'de gerek Ali İmran suresinde gerek Bakara suresinde sadakaların en hayırlısının gizli verilmesini bahsediyor. Gizli vermek. Ama açıktan verseniz de olur. Gizli vermeniz sizin için daha hayırlıdır. Sadakayı mümkünse gizli vereceğiz. Sebebi enaniyet gelmesin, nefsimiz pay almasın, bir benlik gelmesin, gösteriş gelmesin, riya girmesin. Biri bu. İki, karşı taraf ilan edilmiş olarak, karşı tarafı ifşa etmiş olarak rencide etmeyeceksin. Verdiğin kişiyi de milletin önünde sadaka veriyorsun. Bak ben bunlara ne dağıtıyorum? İşte yemek dağıtıyorum. Ben bunlara elbise dağıtıyorum. Sıraya girin. Kuyruğa geçin. Aman izdiham yapmayın. Bu ayıp.
Bunları yıllarca böyle yaptık. Ama öğrendik artık. Elhamdülillah Türkiye'de, sadece Türkiye'de değil, dünyanın her tarafında sadakayı nasıl dağıtmamız gerektiğini biz Türkler, biz Anadolu insanı, vakıflarımız, derneklerimiz hamdolsun bütün dünyaya örnek gösteriyoruz. Hiç belli olmuyor. Ha, götürdüğün kolide isim yazabiliyor veya çadırında isim oluyor ama milletin gözü önünde böyle perişan ederek, insanları rencide ederek dağıtma artık olmuyor. Bunlar da çok sevindirici.